Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ın beşinci sezonuna hoş geldiniz. beşinci sezonun ilk yarışı yapılacak bugün. Hemen size yarışmacıları göstereyim. İşte yarışmacılar. A grubunda Örümcek Bebek, Flash, Örümcek Baba, Karınca Adam, Joker, Wolverine, Hulk, Demir Adam, Venom ve Kuzen Joker var. B grubunda Bebelek, Sincap, Bla Bla, Abuzi, Kamil Dayı, Tıyıvıdan Kuş, Toy, Kaptan Amerika, Batman ve Deadpool var. Bu sezon Flash'la Bebelek yeni yarışmacılar olarak ayağımıza katıldı. Kaya Panter ve Superman ise ayağımızdan ayrıldı arkadaşlar. Ama altıncı sezonda umarım tekrar ayağımıza dönerler. Evet, şimdi bugünkü yarışa geçelim.
Kamil dayı, sezonun ilk yarışında puan almak istiyorum Kamil dayı. O yüzden arkamda hiç kıpırdamadan dur, tamam mı?
Ya nereye kıpırdayacağım? Kıpırdayacak yer mi var zaten?
Ya çok ağırsın Kamil dayı. Sen hemen sağa doğru mesela hareket et. Benim dengemi bozarsın. Keşke benim kadar hafif olsaydın. Kaç kilosun Kamil dayı?
doksan kilo varım herhalde.
Aa, küçük bir manda kadar varsın yani.
Manda mı? Ne mandası le? Sensin manda.
Manda demedim, manda kadar ağırsın dedim sadece.
Bak kafana şapla indireceğim şimdi arkandan ha.
Tamam Kamil dayı, kızma. Sadece yarıştan puan almak istiyorum ya. Aman, aman Kamil dayı aman. Beşinci sezonun ilk...
Joker Kamil Dayı'yla beraber sulaya gömüldü. İlk yarışta motosikletlerle yarışıyor yarışmacılar arkadaşlar.
Kamil dayı gördün mü ya, puan alamadım işte.
Ya bıdı bıdı konuşacağına önüne baksaydın puan alırdın belki.
Aman. Gel kardeş gel. Benim üstün yeteneklerim sayesinde bu yarışta birinci olacaksın. Hiç merak etme.
Bana nasıl yardım etmeyi düşünüyorsun Abuzi?
Tabii ki baba diyerek. Baba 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 baba. Hadi hiçbir şey olmuyor.
Neden baba diyorsun Abuzi? Onun sırası mı şimdi?
Ne zaman sırası?
Şimdi. Baba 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 baba. Abuzi! Abuzi orada mısın? Motosiklet burada. Abuzi nerelere uçtun? Sensiz devam ediyorum dostum.
Beşinci sezonun ilk yarışında kahramanlar ikişerli gruplar halinde yarışıyorlar. Her yarışmacının arkasında B grubundan bir yarışmacı var arkadaşlar. Wolverine'in arkasında B grubundan Abuzi vardı ama Abuzi uçtu gitti nereye gittiyse. Bakalım Wolverine şimdi belki daha hızlı bitirebilir çünkü tek kişi ya.
Abuzi kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. En azından şimdi daha hafifim. O yüzden böyle yerlerden uçması daha kolay olabilir benim için. Hayır o. O. Bu da nereden çıktı? Ne zaman düşsem çok fazla vakit kaybediyorum. Artık düşmemeliyim. Evet, kurtuldum pervaneden. Buralarda roketleyeceğim.
Düz yolu bulunca roketi kullandı Wolverine. Orada bir dönemeç var. Tanka sıyırdı tankı. Şurada da toplar var arkadaşlar. O toplar motorun dengesini bozabilir. Wolverine orada da roketledi. Evet. Adaya uçuyor. Çakılıyor mı? Vay be, güzelce indi ve evet, bitiş çizgisine ulaştı Wolverine. İşte bitiyor. Yine roketledi. bir dakika elli altı saniyede bitirdi Wolverine. Tebrikler Wolverine.
Teşekkürler örümcek çocuk.
Sırada Flash var. Flash tek yay ayağımızda. İzleyelim. Bla bla ile birlikte yarışıyor Flash.
Flash, ben seni dördüncü sezonda hiç görmedim dostum. Sen nerelerdeydin? Biliyor musun, dördüncü sezonda ben de yarıştım.
Öyle mi? Buna sevindim. Peki bir başarı elde edebildin mi?
Ee, hayır, pek sayılmaz. Yani çok kötü yarışlar çıkardım doğrusu. Ee, ama sen tecrübeli sürüyorsun. Daha önce yarışlara katıldın değil mi?
Evet dostum. Ama üçüncü sezon benim için çok kötü geçti. Sonuncu olduğum için dördüncü sezona katılma hakkını kaybettim. Ama şimdi beşinci sezonda yeniden aranıza katıldım.
Evet. Ay, motosikletten düşmek çok kötü. Yere sürtününce her yerim yanıyor.
Evet, öyle olur.
Haydi Flash, artık düşmesek iyi olur. Düşmek hiç eğlenceli değil.
Umarım düşmeyiz. Burada roketlesek mi acaba?
Ee, sen bilirsin, ben bir şey diyemeyeceğim. Sonuçta yarışan sensin.
Sakin gidelim. Kaza yapmak istemiyorum. İlk yarışımda bir puan bile alsam benim için büyük bir moral olur.
Evet. O yüzden yavaş gideceksin, öyle mi?
Yani e, düşmek istemiyorum dostum. Ama tabii rampayı görünce roketlememiz lazım.
Eyvah eyvah. Düşmesek bari, düşmesek. Vay. Yine çakıldık Flash.
Az kaldı dostum, haydi.
Neyse ki burası otlarla kaplı. O yüzden fazla bir yerim acımadı bu sefer.
Haydi bla bla, çok az kaldı. Şu tepenin ardında. İşte bitiyor.
Tebrik ediyorum şimdiden Flash. Umarım birinci olursun.
bir dakika kırk yedi saniyede tamamladı Flash. Wolverine'i geçti arkadaşlar. Sıradaki yarışmacı Hulk, arkasında da Toy var B grubundan.
Thor, biliyor musun? Bir sezona nasıl başlarsan o sezon öyle devam eder dostum. O zaman iyi bir başlangıç yaparsan senin için iyi olur Hulk. Evet. Sıkı tutun Thor. Rampadan uçuyoruz. Güzelce ineyim. Ah, inemedim.
Haydi Thor, hızlı davranmalıyız. Koş dostum, koş. Biraz sersemledim. Oh, oh, sakin ol. Haydi dostum. Evet bindim, devam et. Evet, işte gidiyoruz. Şuradan şöyle dönelim. Dönemiyoruz. Roketlediğim halde çıkamadık orayı. Bir daha deneyeceğim. Evet işte böyle. Hayır, hayır. Oh. Oh. Şu an kötü gidiyoruz Thor. Evet dostum, kafam iyice allak bullak oldu düşmekten. Artık kendime bir çeki düzen vermeliyim. Epey zaman kaybettim. Roketleye roketleye bu yarışı tamamlamaya çalışacağım Thor. Bitireceğim ya da bitiremeyeceğim. Ama roketleyeceğim. Önümü göremiyorum Hulk. O kadar büyüksün ki her yeri kaplıyorsun. Evet ama benim görmem yeterli Thor. Şuradan da döndükten sonra yine roket. Uçuyoruz. Sıkı tutun Thor. Oh. Ah. Thor iyi misin? İyiyim dostum, iyiyim. Geldim. Haydi atla. Bitireceğiz bu yarışı. Yine roket. Ve bitirdik. Oh, oh.
iki dakika on üç saniyede tamamladı Hulk. Tamamladı ama bayağı geç tamamladı arkadaşlar.
Tebrikler Hulk.
Son yarışmacı Venom arkadaşlar. Arkasında da Örümcek Baba var. İzleyelim.
Örümcek Adam beşinci sezon hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim dostum. Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Umarım beşinci sezonda birinci ben olurum. A grubunun birincisi. Sen de B grubunun birincisi olursun.
Teşekkürler. Umarım öyle olur.
E, bu sezon ilk üçe girenler mi yine üst gruba çıkacak? Ve kaç yarış olacak bu?
Onu ayarlayacağız dostum. Henüz tam kesin kararımızı vermedik.
Tamam. Bence yüz yarış olsun.
Olabilir. Düşüneceğiz.
Ya da seksen de olur geçenki gibi.
Evet, seksen de olabilir. Düşüneceğiz artık, bir dahaki yarışta söyleriz seyircilerimize.
Güzel bir iniş, evet, harikayım. <laughs> Şimdi uçacağız, sıkı tutun.
Tutunuyorum.
İşte gidiyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Ah.
Çok fena çarptık yalnız.
Evet Venom, kuş gibi uçtum üstünden.
Hadi ama hadi hadi koş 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 koş.
Geliyorum dostum.
Oo, motordan dumanlar çıkıyor. Örümcek adam. Var mı buralarda tanıdığın bir tamirci?
Sanırım tamire e, vakit yok Venom.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Bu motor bizi e, yarış bitimine kadar götürür bence. İdare eder yani.
Umarım dediğin gibi olur. Yarı yolda patlamasın da.
Evet evet. Bir daha çarpmazsam sağa sola hop, bir şey olmaz herhalde. Çünkü alevler çıkmıyor. Sadece duman çıkıyor şimdilik. Şuradan da bir roketleyelim bakalım. Hop. Of çok fena uçuyoruz. Ay çok kötü çakılacağız gibi. Aa! Of. Çakıldık bile. Hı. Örümcek adam neredesin?
Aşağıya düştüm Venom. Sen devam et. Bitiş çizgisine doğru gidiyorum.
Tamam tamam. Hadi motor birazcık daha dayan. Hadi motor. Roketleyelim mi? İşte orada. İşte bitirdim. <laughs> İşte bu kadar.
bir dakika elli iki saniyede tamamladı Venom. Bugün sadece Joker tamamlayamadı yarışı. Bakalım kimler puan alıyor. Beşinci sezonun ilk yarışını Flash birinci olarak bitirdi arkadaşlar. üç puanı Flash alıyor. Venom ikinci oldu. iki puan aldı. Wolverine de üçüncü olarak bir puan aldı. Bakın puan listesinde sarı kısım yarışmacıların puanı gösteriyor. Pembe kısım kaç kere birinci olduğunu, mavi kısım kaç kere ikinci olduğunu, turuncu kısımda kaç kere üçüncü olduğunu gösteriyor. En sağdaki kırmızı kısımda kaç yarış yaptığını gösteriyor arkadaşlar. İlk defa izleyenler için tekrar söyleyelim dedik. Evet, bundan sonraki yarışlarda neler olacak göreceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz ve tabii ki like'larınızı da bekliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.